akşam yemeği birlikte yenecek diye bin defa söyledim. Nerede bunlar yine? Kendi aralarında biraz eğlenip kafa dağıtmak istemişler. Feride de Yıldız'a gitti. İşleri varmış. Siz de kafa dağıtsaydınız ya biraz. Ben akşam yemeğini yalnız yerdim Zühre Hanım. Ben hepinizi bir dağıtacağım ya. Bakalım ne zaman. Alo? Evet Nergis. Ne öğrendin? Feride Hanım'ın doğum günüymüş bugün. Hazırlıklar onun için yapılmış. Herkes oraya davetli. Benden bir şey sakladıklarını tahmin etmiştim. Sağ ol. İyi akşamlar. Zühre! Buraya gel. Çabuk! Biri duymuyor. Ah, yandık yine yandık. Hmm. Osman Bey kimden duydu? iki göbek daha atayım. Sonra o Eylül'ün altına parasını yapıştırayım. Aman aferin ne kadar çok diploman var değil mi? <laughs> Şurada master yapmış, burada doktora yapmış. Bu ne be? <laughs> <laughs> Niye telefonlarınızı açmıyorsunuz? birinize ulaşamadım. Baban nereye gittiğinizi öğrendi. Vallahi köpürdü de köpürdü. Mehmet Kemal nerede? Aman, handanı bırakmaya gitti. Hayır, ne oluyor? Anlamıyorum ki neye köpürüyor? Anne, sen niye korkuyorsun ya? Allah Allah! Biz köpürülecek bir şey mi yaptık? Şşşt! Geçin içeri. Feride. Ablamı odasına götürsene. Feride, sen ablamı odasına götürsene. Ben de babamla konuşayım. İyi geceler baba. Nihayet evin yolunu buldunuz. Saat kaç? Ne bu gizli saklı işler? Gizli bir şey yok baba. Feride'ye sürpriz bir parti yaptık. Hepsi bu. Eğer bir doğum günü kutlanacaksa burada. Bu masada hep beraber kutlanır. Baba biraz fazla abartma. Ya. Yani dışarıda kutlayalım. Dedi. Hepsi bu. bir daha böyle bir şeye kalkışmadan önce benim de fikrimi alın. Neyim ben bu evde? Kimim? Tamam Osman Bey. Bundan sonra senin de fikrini alırlar. Bak kızım. Opa! Hopsa. Ayık. Ay çıkart. Ver, ver, ver. Ver. Derde, <laughs> <laughs> ört, ört, ört. ört. Oh. <laughs> Ay. <laughs> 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 çiçeğim. Nasıl geçti? Eğlendin mi? Ha? Çok güzeldi Nazor. Ay rüya gibiydi. Bak, Cüneyt'in babaannesinin kolyesiymiş. Evleneceğin kadına verirsin demiş. O da bana verdi. Abla. Cüneyt beni seviyor. Korkmama gerek yok. O beni kimselere değişmez. Buna inanıyorum. Biz çok mutlu olacağız. Kimse buna engel olamayacak. Çok mutlu olacağız. Tabii mutlu olacağım. Annem tabii mutlu olacağım. Çok güzelmiş. Çok ki Osman'ı tekrar ortaya çıkarmaya mecbur etmez Zühre. Bir daha o yanaşmaya çanak tutarsan bir daha bu evde benden gizli şeylerin dönmesine müsaade edersen seni mahvederim. O kız derhal benim uygun gördüğüm biriyle evlenecek. O beslemeyi benim oğullarımdan uzak tutacaksın anladın mı? Yoksa ben yapacağımı bilirim.